Herkese merhaba arkadaşlar. Yaman telefonda İdris'in sesini duydu ama tanımadı mı yoksa yeni bir planı mı var? Nana Yaman'ın güvenini kazanmak için türlü türlü oyunlar oynayacak. Yaman yeni bir iş anlaşması yapmak isteyecek. Bunun için Yaman iş adamını konakta ağırlamak isteyecek. Yaman bu adamı ikna etmek için zorlandığı sırada Nana devreye girecek. Nana bozuk Türkçesi ve sevimli halleriyle bu iş adamını ikna etmeyi başaracak. Ama Yaman Nana'ya hemen güvenmesin. Yaman Nana ve İdris arasındaki bağı bulsun. Yaman İdris'in sonunu artık getirsin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. İdris tam bir psikopat. İdris Yaman'ı öldürmek ve Yaman'ın kanıyla yıkanmak isteyecek kadar deli. Gerçekten hemen sonu gelmeli. Yaman Nana sayesinde bu iş anlaşmasını yapacak. Yaman daha sonra işine karıştığı için Nana'yı azarlamaktan vazgeçmeyecek. Ama bu sırada Yaman Nana ve hayatı hakkında daha çok şey öğrenmiş oldu. Nana Yaman'ın güveninden önce merhametini kazanacak. Çünkü Yaman kendisi gibi zor bir çocukluk geçiren kişilere karşı her zaman anlayışlı, hassas oldu. Yeri geldi her zaman destekledi. Nana'nın annesiz ve babasız tek başına büyümesi Yaman'ın güvenini kazanması için aslında yeterli bir sebep. Yaman Nana'nın tek başına ayakta kalmaya çalıştığını, bu yüzden işe ihtiyacı olduğunu düşünerek Nana'ya karşı anlayışlı davranmaya başlayacak. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı, hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olup destek olmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.